Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu villamızın fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L. Burada iki tane villa vardı. Bir tanesi Önder abimize sattık. Onun yanındaki de villa yapan onun diğerinin akrabasıdır. Şimdi kalan aynı villadan bir son kalan budur. Fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L. Sabah geldi ofise, biraz fiyatı yükselteyim diyor. Ben dedim biraz daha dur. Yani bir iklime bak dedim. Bunu da sizinle paylaşıyorum. Ve sevgili arkadaşlar, geçen gün Önder abi bu evi alınca biz denize gittik, orayı da gösterdim. Fakat şu, bu telefondan, konumumdan, haritadan böyle e, yapay zeka mı nedir bunun adı işte. Buradan ölçüyorum, e, bin üç yüz metre çıkıyor. bin üç yüz metre en yakın denize çıkıyor. Ben de her videomda iki kilometre falan demişim. Ama bugün ölçmek istedim. Siz de gelirseniz telefon burada bin üç yüz metre denize yakınlığı var. Arsamız beş yüz metrekare. İşte tek başına müstakil, bölgenin projesi en iyi evlerinden biridir. Birçok arkadaş daha burada ev yapmış ama gelen bu evlerin projesini beğeniyor. Ben de dedim ki yani bir tane arsaları var, bir tane daha yapacaklar dedim. Valla bence aynı projeyi yapın dedim. Onlar da dedi valla bu projeler çok kabul gördü. Durum bu. Ben sizinle de paylaşıyorum. Şimdi bu evin nesi var? Yeni sıfır akıllı evdir. Arsa beş yüz metrekaredir. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndedir. Şehrin batısındadır. Arsa on beş otuz imarlıdır. Müştemilatı yapmamışlar. Nizami hakkı neyse onun dışına çıkmamışlar. E, havuz tarafına, binanın ön tarafında güneş kırıcılar yapılmış. Akıllı işte otoparkı var. Havuzu ortaya tutmuşlar salonun önünde. Birçok güzel yapmaya çalıştıkları birçok görsel anlamda cümleyi kuramadım. Bağışlayın beni. Çünkü biz dersimize çalışmadık. Neyse hemen geliyor. Alo merhaba, bu evi satıyoruz matıyoruz diyoruz. Dolayısıyla böyle göze hoş gelen bir proje, bir atmosfer yaratmaya çalışmışlar. Bunlar böyle peyzaj mimarları da bunlara yardımcı olmuş, bu arkadaşlarımıza. Onlar da yardımcı olmuş, yapmışlar. Taşıma sistemli, taşımalı böyle bir havuz yapmışlar. İşte biz de bahçe duvarının üstündeyiz. Önder abi sana da selamlar. Bu arkadaşlar da işte Önder abinin evi o. Geçen ben bunu sunmuştum. Dedik bir daha reklamın zararı yok. Biz hep koyacağız buraya. Önder abimize de selam söylüyoruz. Belki yanında insan sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Dedik yanında belki bir arkadaşı beğenir. O da gelir komşu olur. Ev alma komşu al derler bizde. Evimiz bu. Bura anlaşıldı değil mi? Duvarın üstünde mi yürüyerek gelsen böyle buraları göstersen? Biraz evet. Şimdi biz normal telefondan çekiyoruz arkadaş. Böyle kamera işte böyle mercekleri falan çok milyonluk kamera kameralarımız yok. Dolayısıyla bu telefonda yapmaya çalışıyoruz. İşte bir duvarın üstünde çıkıyoruz, drone kullanıyoruz, bir şeyler bir şeyler. Bu şekilde sizin gözünüze nasıl güzel geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz bildiğimiz kadarıyla. Evet, evimizin ön tarafı, havuz tarafı bu. Şimdi ne yapalım? Şimdi etrafı gösterelim. Evet. Şimdi bu güneş kırıcılarımız burada, panjurlarımız kapalı. Evin dört tarafını size bir özetleyelim.
Evin dört tarafını size özetleyelim. Bu taşlar da evle uyumlu olmuş, yerdeki taşlarla uyumlu olmuş. Burada prizler falan koymuşlar, duş yeri koymuşlar. Efendime söyleyeyim, bu bahçe böyle uzanıyor. Buralarda bahçe arasında bir kuşak granit yapmışlar. Bu kuşak granit üstüne mermer, böyle babalar yapmışlar. Aman aman, özür dilerim çiçek. Buraya bir tane işte projektör, buraya projektör, buraya bir daha granit, üstünde lambalar var, babalar var ve çimden de özür diliyorum, bastım size tarif edeyim diye. Değerli arkadaşlar, böyle göze hoş gelen bir ev yapmışlar. Ama bu fiyatlar nereye gider? Biz sadece bu oyunda oynaştayız. Yani YouTube'muş bilmem neymiş. Böyle çıkıyoruz. Ha ho. Bir, bir köydeki amcalar olsa diyecek oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ama şimdi valla biz ne yapalım? Biz de bu işi yapıyoruz. Yani bizimkiler biraz katıdır biliyorsunuz. Diyecek oğlum başka iş mi bulmadın sen, deli misin hep? Böyle çıkıyorsun gidiyorsun geliyorsun ama biz de bu işte ekmek yiyoruz. Bu da evimizin arka tarafı. Bu da evimizin arka tarafı. Arkadaşlar biraz fazla konuşuyorum. Bağışlayın beni. Evet, Ronay da bize eşlik ediyor. Ejder kamerayı tutuyor. Can bugün izinli. Böyle taramaya çalışıyoruz. Burada nedir? Burada ısı pompası konulacak. Kaloriferin altyapısı var. Didim'de doğal gaz olmadığı için buraya bir ısı pompası, bu boruları falan var. Çeşme var, su sayacı var. Bunlar böyle. Duvarları özetlemiştik. Duvarlarda tekrar hani bu arada kuşak var. Duvar bütün tarafında böyle kuşak var. O babalarda aydınlatmalar var. Pezyajı da bir şeyler yapmaya çalışmış. Ve gel babam, gel. Buradan atlayın. Buradan atlayın. Yani bir ekmek alırsan ekmekçiden al derler ya. He, bunlar bu işin ekmekçisi, fırıncısı iyi yapmışlar. Değerli arkadaşlar, burası nedir? Bura evin girişi. Böyle, böyle bir bant yapmışlar, bir koşu yapmışlar. İleride bahçesini gösterdik ve geldik, geldik, geldik. Değerli arkadaşlar, bu evin önüne biz e, galoş giyeceğiz, öyle gireceğiz, ara vereceğiz. Sevgili arkadaşlar, bakın eve girmeden önce bu kapının ismi nedir? Bu bir korkuluk, bu çift kapı, böyle kaymakam kapısı gibi olmuş. Bu kapıdan sonra çelik kapı, aynalı bir kapı yapmışlar. Burada da bu taşlar maçlar örmüşler, üstüne bir şapka yapmışlar. Şimdi ön tarafı gösterdik. Bir böyle git, bir böyle git, buralarda göster. Evet, yüzünü buraya çevirebilirsin.
Değerli arkadaşlar işte evimiz bu. Gel şimdi babacığım gel. Burada bir depo var. Çanak çömlek konulur oraya. Ve buradan evimize gireceğiz. Şimdi girmeden galoşlarımızı giyelim. Sonra girelim. Ve kaymakam kapılı evin giriş kapısından evimize giriyoruz. Kaymakam kapısı mapısı deyince başımıza iş açmayalım mı? Çünkü bir şey deyince biri diyecek sen ne dedin? Hukuki olarak bir suç oluşturmaz inşallah. Evet ve çelik kapımızdan geldik. Geniş bir holumuz var. Geniş bir hol var arkadaşlar. Lambaları da açtık. Önder abinin evini çekerken elektrikleri açmamıştık. Spotlarımızı görüyorsunuz. Akıllı evdir. Ronay çok o evin aklıyla oynama. Evin aklıyla oynama. Burası koridorumuz. Oldukça geniş bir koridor. Ve geç buraya. Geç oraya. Şimdi çelik kapıdan geldik. Sağda bir tane portmanto var. Böyle kaygan, kaliteli, sağlam bir portmanto yapmışlar. Akıllı evimiz burada. Bu evin beyni burada. Burada bir mutfak var. Salonu göstereceğiz. Mutfağımız da burası. Sevgili arkadaşlar üç milyon yedi yüz elli bin dedik. Evet, mutfağımız da burası. Bu aydınlatmalar da güzel olmuş. O sarı şeyler de herhalde sensörlü, dumana vesaire vesaire. Onlara karşı bir şeydir. Ve bir de evin bu tarafından mutfağı gösterelim. Kapılar geniş olsun diye bir tane bir metrelik yanında dikey bir kanat daha var. Mutfağımız bu. Şişman buzdolabı burada. Önder abi gülüyordu. Bu şişman buzdolabı, bu mikrodalga, evye, bulaşık, fırın, dablumbaz. Burayı da böyle özetledik. Televizyon da buraya gelir. Dilerseniz hani yenge hanım yemek yaparken siz de dolma atıştırırsınız. Ve geldik geldik koridordan odayı gösterelim, sonra salona. O mutfağın kapısını kapat, oraya orayla oynama, orayı biz çekiyoruz. Evet ve geldik bir tane odamız da burada. Odamız bu. Gergi tavan gelmemiş henüz. O gergiler gelecek. Gergi tavan manzara resmi mi olur ne olur onu bilemeyiz. Gergi tavanı ben görmedim. Demek ki onu da yapacaklar. Değerli arkadaşlar ve buradan bir daha size özetleyelim. Fiyat sizi ürkütmesin. Yani şimdi bir at var, bir Arap atı var. Değil mi? Yarışta koşturuyor böyle atçılar. Şimdi bu evde kalite var arkadaşlar. Yani şimdi evet, bu da birinci oda. Ve geldik zemin katta. Burada da bir banyomuz var.
Bir banyomuz var. Buranın taşları değişik. Tavanı görüyorsunuz. Buraya bir tane Hilton takımı yapıştırmış. Üç kapılı böyle ayna koymuşlar buraya. Burada da bir tane havluluk. Sakal tıraşı için bir şey yapmak için bir şeyler işte hani varsayalım. Arkadaki konteplek biraz deforme olmuş ve bunlar serbest açılıyor mu? Açılıyor. Serbest açılıyor. Burada da burada ne yapmışlar? Ee, bu şampuan mampuan koymak için e, akıntısı da iyi. Tekrar bu konuya döneyim. Bu köşe bentler aslında Önder abi sen dediğin gibi bu köşe bentler böyle yarım santim kaç milim burada iyice silmek lazım. Yoksa şampuanı koy buraya, bu köşe bente başka bir çözüm bulmak lazım. Ya bunun altına burada hafif su memnuniyetsizliği olabilir. Bu da takım taklavatı. Böyle kafada tüt. Burası böyle. Dediğim şu şu. Şu tırnak var ya, diş. Aslında burası seramikçinin bak burada bir şey oluyor, su böyle bent oluşturuyor. Bunu da arz ettik ve dilersen buraya geç. Bu Almanya'da bizim Türkler bir de yönetici beyaz yakalı olunca bilmedikleri şey yok. Bu klozet işte çevreyi bir daha gösterdik. Buraya da çamaşır makinesi konulabilir, birçok yer var. Ronay dur, daha bitmedi. Bir salona gidiyoruz. Gel Ronaycık. Ronaycık, Yusufçuk. Ve geldik. Hey hey malamını geldik. Ne biçim salonmuş bu? Bu ne ya? Ho ho olmuş, ho ho. Evet yine geç geç geriye geri gel. Sevgili arkadaşlar yine böyle bir tane yarım kapı, bir tam kapı salonumuza giriyoruz. Bak bura, burada ne vardı? Mutfak. Orada bir oda vardı, bir banyo vardı. Bu da hall ve geldik salonumuza. Şimdi sevgili Ejder, geç babam. Bu ne sağlam yapmışlar. Bu nasıl açılıyor? Vallahi bu İngilizlerden öğrenmiş bizimkiler. Evet, hey hey. Ve burası da salonumuz arkadaşlar. Bu da salon. Buraya televizyon, buraya klimanın yeri hazır. Hemen üfürür. Aplikler güzel olmuş. Bu da salonumuz. Büyük bir salon. Dikey camlar yapılmış. Bir, iki, üç tane dikey cam. Bura anlaşıldı mı Ejder Bey? Ha, şimdi dilersen biraz daha geri git, geri git, camdan düşmeden burayı bir göster. Arkadaşlar yani ev güzel. Biz hayat bir oyundur ama madem oyunda oynarken formamız güzel olsun. Yani bu ev forma gibi düşünün. Üstümüzdeki geç buraya şimdi, televizyon ünitesi burada. Buradan havuz nasıl gözüküyor? Heh, geç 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 geç. İşte havuza hakim üç milyon yedi yüz elli bin T L'lik evimiz. Gelir konuşursunuz. Ben kendim diyorum, önemli olan sizin demeniz. Benim gözüm toktur. Ben yiğit adama malsızım.
Beni bilenler bilir. Ben çok mızmız, e, mı diyen bir adam değilim. Yiğit bir adam gelirse rızkı veren Allah'tır. Ben ekmeğimi taştan çıkarıyorum. Ama biri emlakçı bunlar bilmem gözleri önü kuşkunuz varsa sahibinin numarasını verir, kendinizle konuşursunuz. Anladınız mı? Ama emeğe, bu koşturmaya, ter, ter, alın terine saygısı olan adam da zaten onu yapmaz. Ve sen geç Ronay'ın yerine. Geç Ronay'ın yerine. Sevgili arkadaşlar, merdivenden çıktık. Burada koridorumuz, holumuz, hol mu denir buna. Bu topuzlar mopuzlar da iyi, güzel şişman etli şeylerle yapılmış. O dikey camlar da güzel olmuş. Buradan da günün birinde çatıya çıkarsanız buraya bir herhalde bir ım, değirmen merdiveni gelir. Buradan gidilir çatıya. Koridorumuz bu. Koridorda bir daha bir dolap yapmışlar. Altta böyle, burada dört kapılı. Bu ne sosyete bir şeymiş bu. Evet. Ho ho. Değerli arkadaşlar, burası da böyle iki, dört kapak burada var, dört orada, burada da dört var, on iki kapaklı bir dolap. Ve geldik, geldik, geldik. Bu da ikinci banyo. Yani bu ev, alttaki banyoda çamaşır makinesi yeri yapılmıştı. Burada da yapılmış. Bu da evin ikinci banyosu değil mi? Evin ikinci banyosu, alttaki banyonun aynısı sevgili arkadaşlar. Ve burayı da özetledik. Burada alttaki banyonun aynısı, video uzamasın fazla. Evin yavru odası bu. Evin küçük odası bu. Evin küçük odası bu. Diğer iki oda daha göstereceğiz. Bunun altında da bir oda var ama oda daha genişti. Önünde de bir balkon var. Önünde de bir balkon var. Yani inşaat maliyetlerini arsa alıp yaparsanız buna vakıf olanlar bilir. Bu arkadaş şimdi üç milyon yedi yüz ellide emin olun bu paraya birkaç ay sonra bulamazsınız. Yani Didim'de şu anda bu bölgede toplarsan elli tane villa var. doksan milyon nüfuslu bir Türkiye'de ne milyonerler var. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden kim alır böyle kara rüyalar görmeye gerek yok. Odadan çıktık, manzaramız bu. Ve geldik. Bir tane oda da burada, bu üçüncü odamız. Bu da üçüncü odamız ama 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 evin en güzel odası bu diyebilirim. Neden? Çünkü burada bir teras var. Dur, o oda nereye çıkıyordu? Niye diğer odadan da buraya giriş vermemişler? Değil mi? Yok. O odadan buraya giriş yok. Oradan da verselermiş iyi oluyormuş. Bakın arkadaşlar, bunun yaz bahçesi, kış bahçesi, bilardo masası, şark köşesi, türkü, efendime Neşet Ertaş'tan mı çalarsınız? Efendime söyleyeyim, e, Mahsuni'den mi? Hangisinden çalarsanız burada iyi gider. Sevgili arkadaşlar, denize ölçtüm. Denize bin, kaçtı az önce söyledim, aklımda değil. Burada böyle şark köşe, he? bin üç yüz değil mi? Ha, bu terasımız. Sonra bu korkuluklar böyle. Bir de buraya gel. Buradan vur.
Evet arkadaşlar, bu da işte türkü köşesi. Şimdi bakın türkü, Türk. Değil mi? Nasıl özdeşleştiriyor? Evet. O odayı terası şark köşesinde gösterdik. Urfa Sıla Gecesi. Orada çalabilirsiniz. Ve geldik evin dördüncü odasına. Evin dördüncü odasına geldik. Bu da evimizin dördüncü odası. Rone, sen niye benim tişörtümü giymişsin lan? Evet, bu da evin dördüncü odası. Önder abi, Rone de benim tişörtümü giymiş. Ve arkadaşlar bu da evin dördüncü odası. Evet, dördüncü odası. Ve döndük, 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 döndük. Evin üçüncü banyosu. Rone git bir duş al. Bu da evin üçüncü banyosu değil mi? Üçüncü banyo. Taş burada, oturma taşı. E, bilmem duşakabin, havluluk, tuvalet kağıdı tutucu. Bu da burada. E başka eksik ne kaldı? Eksik bir şey kalmadı. Aha, Önder abinin evi de bu balkonu orada. Buradan bir göstersene, kapı çarpılmasın. Evet. Heh. İşte benden selam söyleyin Bolu Bey'ine, herkese diyor ya, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Değerli arkadaşlar, biz burayı sunduk. Valla içimizi dışımızı bir tutmaya çalışıyoruz. Ama içimizde öyle hur bir hayatımız var ki hep iyilere iyi oluyoruz. Bazı keşke iyi olmayanlara da iyi olabilsek. Bizim bu Kuvayi Milliye'de bu köy ağalarını alay komutanı falan yaptılar ya, orada bizden bir tane ağay komutan yapmışlar ama asil bir ağa. İyiliğe karşı iyiliği herkes yapar, kötülüğe karşı iyiliği her kişi yapar demiş Agit Efendi, bizim canımız gözümüz, emeği var bizim oralarda ve her ne kadar ağa olsa da ama eğitimli bir adamdı. Ee, oradan da her Hazreti Ali'nin dediği gibi bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Bazı şeyler okulda okulda öğrenilmiyor. Dolayısıyla iyilik çok güzel bir sermayedir. Bildiğimi paylaşıyorum. Sen demode olmuş laflar söylüyorsun diyenler de takdir sizin. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Herkese kucak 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 kamyonlarla selamlar gönderiyorum. Otobüslerle, tırlarla, yüreğimle. Hoşça kalın arkadaşlar.